O kadar güçsüzüm ki sesim bile çıkmıyor. Saat üçtür, belki dört. Uyusaydım ya keşke. Uyanmaktan korkmasam yüz yıl uyurum sanki. Ağaçlar, evler, kuşlar bile uykuda. Bir garip, bir tuhaf, bir huysuzum ki sorma. Sana söyleyemediklerimi bak gaybına söylüyorum. İçinden konuşma. Bu yeryüzü, bu gökyüzü, iyi güzel amenna. Her işte bir hayır var. Doğru, bunları geçmeyelim. Ama bıktım artık şerden hayır damıtmaktan. Misal, şimdi yan yana uyumak var. Uyumamakta hayır var da, uyumakta ne mahsur var? Bir güzel olsak ya senle, bu anlaşmamazlıklar niye? Secdelere küs alnımda bir kara, bir kara. Kalksak gitsek ya şimdi. Belki abant olur, belki Porsuk'un kenarı. Bayram namazından sonra. Ben anlatsam, sen anlasan, beraberce ağlasak. Ağlamak anlamaktır. Benimle ağlasana. Ağlamak anlamaktır. Benimle ağlasana.